Merhabalar.
Ses var mı arkadaşlar?
Var var. Ses çok iyi.
Ses
Ses çok iyi. Merhabalar.
Merhaba.
Malatya'daki ikili değil miydiniz? <clears throat>
Evet.
Kızım niye evde böyle oturuyorsunuz?
Evdeyiz yani. Ne yapalım?
Dur size bir P K atayım. Gel gel.
Destekçi mi?
Bu yani arkadaşın ne işle meşgul? Arkadaşınla tanışayım. Hanımefendi merhabalar.
Ya.
Adınız ne?
Merhaba.
Merhabalar. Maşallah ne kadar e, doğalsınız. Ne kadar tatlısınız. Ne kadar kapalı giyinmişsiniz maşallah. Ne yapıyorsunuz?
Açık değil ki. Şu an
İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
ya.
Sesim kalktı yazmış biri. <laughs> Hanımefendi.
Efendim.
Dövmelerinizin anlamı ne?
Hiçbir anlamı yok.
Vay anasını arkadaş ya. Malatya'daydım. Köpek nerede? Ah benim canım köpeğim ya. Son dört ayı kaldı bunun da. Hale bak. Kıyamam ya. Hiçbir şeyden haberi yok. Of, İstanbul planınız var mıydı sizin? Hani tam kapanma vardı. Siz tam kapanmaya girmediniz mi? Tam açılma mı yaptınız?
Tam kapanmayı.
Kızım yastıkla olmaz o. Mont giy üstüne.
<laughs> Tamam. Onur, sana bir soru soracağım.
Sor.
İki geçen kaçıncı olur?
Vallahi şu anda istediğin cevabı verdirtebilirsin bana.
Cevabı ver.
İstanbul'a gelecek misiniz?
Evet.
Ne zaman?
Yasaktan sonra. Yani bayramdan
Nereye gel- Nereye geleceksiniz?
yanına.
Yaş kaç hanımefendi? Soldaki hanımefendi yaşınız kaç? Çılgın bediş saçlı. Yaşın kaç? Saça bak. He? Siyahi erkek arkadaşın var mı lan? Tam olarak tipin öyle ha. Rodelega'yla sevgili kız tipisin yemin ederim. Var mı siyahi erkek arkadaşın? Böyle saçlarından çeken. Black var mı Black man?
Hayır. Yok.
Doğru söyle. Tam ikinize bir Black man yakışır valla.
Aa, yok. Yok benim arkadaşım.
Yok mu?
Yok.
<laughs> Bak neler yazıyorlar ya. Yaş kaç?
Görüyorum.
yirmi beş.
Kaç?
yirmi beş.
Canım yorumları okur musun mesela? Ne yazıyorlar aşağıda chatte?
Fışkırdı. Nereye fışkırdı?
Ne dedi, ne yazıyorlar?
Ses fışkırdı diyor.
Arkadaşlar lütfen.
Oh. Ses fışkırıyor. Ne terbiyesiz adamlar. Bunlar benim ailemden olamazlar ya. Ses fışkırmış. Kızlar yani Ramazan Ramazan çok tehlikeli yayın yaptırtıyorsunuz bize şu an. Çok güzelsiniz maşallah.
Ya.
Kesin gelecek misiniz İstanbul'a?
Geleceğiz. Gelmezsem senin
Yüzde yüz mü? Gelmeyenin anasını avradını sikeyim mi? Kesin mi?
anasını avradını sikeyim.
Yüzde yüz mü gelmeyen? Bak büyük konuştuk. Ekran kaydını alır savcılığa veririm gelmezseniz. Dolandırıcılıkta. Bak o kadar önemli bir şey bu şu anda. Kesin mi? Bunun şakası olmaz.
Evet.
Yüzde yüz.
Kesin bebeğim.
E tamam. <laughs> O zaman dur. Bir dakika şunu hak ettiler şu anda. Bir dakika dur. Size size bir şey dinleteceğim.
Don don.
Kızlar siz İstanbul'a geldiğinizde size bunu dinleteceğim. Bak bana hatırlatın tamam mı? Bir dakika dur. <laughs> Bak.
Yapmak istiyorum.
Of of!
Kürt Bedo öldü. Dün akşam saatlerinde hastanemize akciğer, karaciğer, mide, dalak ve böbreğinden ateşli silahla yaralanmış olarak getirilen Süleyman Çakır acil olarak ameliyata alınmış.
Kesin geleceksiniz değil mi? Kesin. Kesin mi? Of. Size var ya.
Kürt Fethi öldü.
Ramazan'dan sonra ben ya. Kesin. Senin adın neydi Ayamozi?
Öz
Ayamozi. Özge.
Öznur.
Öznur. Tamam Öznur.
Hı.
Öbürünün adı neydi? Öbür kızın?
Gül.
Gülşah. Gülşah.
Tamam. iki artı bir Onur. Teşekkür ederim. Ses haykırıyor. <laughs> Ses haykırıyor. Peki tamam. Kızlar ben daha fazla şey yapmayayım. Sizin Instagram'ınız var mı?
Var, ben ekledim seni zaten.
Ne? Ben sana dönmedim mi?
Durma.
Ben sana dönmedim mi?
Hayır.
Ben gerçekten Ramazan'da ibneleştim herhalde. Tövbe estağfurullah. Tamam sen bana yaz mesaj at de ki ben TikTok'tan şu.
Tamam.
Oh.